dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz altmış bir Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz altmış bir Hazırlık Çalışmaları bir. Yaşadığınız ilçenin yeryüzü şekilleri açısından ilinizdeki diğer ilçelere göre benzer ve farklı yönleri nelerdir? Cevap: Ben İstanbul'un Kadıköy ilçesinde yaşıyorum. Bakırköy'de yaşayan bir arkadaşıma göre yeryüzü şekillerinin benzer ve farklı yönlerini size anlatacağım. Kadıköy, İstanbul'un Anadolu yakasında Marmara Denizi kıyısında yer alırken, Bakırköy İstanbul'un Avrupa yakasında aynı şekilde Marmara Denizi kıyısında bulunmaktadır. Benzer yönleri. Her iki ilçe de Marmara Denizi kıyısında sahil şeridine sahiptir. Her iki ilçe de genellikle düz bir arazi üzerine kurulmuştur. Her iki ilçede de kentsel yapılaşma yoğundur ve yeşil alanlar sınırlıdır. Farklı yönleri. Kadıköy, Anadolu yakasında yer alırken, Bakırköy Avrupa yakasındadır. Kadıköy'de Moda ve Fikirtepe gibi tepeler bulunurken, Bakırköy daha düz bir topografyaya sahiptir. Kadıköy, Bağdat Caddesi gibi önemli ana arterlere ev sahipliği yaparken, Bakırköy'de Ataköy ve Yeşilköy gibi lüks konut bölgeleri bulunmaktadır. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz altmış bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.